Batsın bu dünya.
Sencer yine geç kaldın. Ne yapacağız böyle seninle ya?
Hocam keyfi olarak mı geç kalıyorum sizce? Şu an bu ters su içerisinde keyfi olarak geç kaldım mı görüyorsunuz sizce?
Ütü de yakıştı eline ha.
Hocam teşekkür ediyorum. Ütü yakıştı da yani keşke yakışmasaydı diyorum bazen ben de. Hocam geçen hafta söz vermedin mi sen bana? Seni ben giydireceğim burada hiç uğraşmayacaksın diye.
Giydirdim işte.
Hocam giydirdin, çok güzel oldu. Teşekkür ediyorum yani.
Harika görünüyorsun bence. Hadi hadi hadi, az laf çok iş hadi.
Hocam geliyorum. Hatta şey yapalım hocam. Bir tane transfer haberi verelim buradan. İlk bombayı burada patlatalım.
Patlatalım hadi.
Patlatalım hocam. Futbolist yeni transferleri Elvis, Andorex, Körcerrah takıma katıldı. Onun videosunu ver, ben yapıp geliyorum hemen. Hocam vallahi güzel ütülemişim. Hiç beklemiyordum ya.
Jilet gibi oldu be.
Hocam harbiden jilet gibi ütülemişim ya. Nasıl yakışıklı seksi oldum mu?
Harika görünüyorsun. Çok seksi oldun.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum hocam. Evet, Futbolist Espor'dan Koski oyuncuları istifaya çağırdı.
L4, L5, L5 S1 arızalı. İstifa etmesi lazım.
Bu arada Koski bir yanlışım var. Ben de izledim o videoyu. O L3, L4 değil L1, L2. Orayı bir daha incelemeni tavsiye ediyorum sana.
L4, L5, L5, S1 arızalı.
Geçtiğimiz günlerde oynanan Melisa Elite sezon 4 turnuvasını S2G kazandı. İkinci ve üçüncü sırayı ise Papara Supermassive Blaze ve Good Guys aldı. Geçtiğimiz hafta sonu oynanan yayıncılar arasında Antik Gizem TikTok turnuvasının kazananı Barışçı ve ekibi oldu. Tebrikler Barış diyelim. Evet, PMPL yaklaşıyor. Arada boşluklar var. Oyuncular da bunları değerlendirmek istiyor. Bunu değerlendirmek isteyen son oyuncu Lovazin oldu. PMPL'e kadar birazcık dinleneceğini açıklayan oyuncu PMPL yaklaşınca bomba gibi döneceğini de sinyallerini verdi. Evet, bir paylaşımımız da Körcerrah tarafından gelecek. Kendisi evde hasta hasta bir sütlaç yaptığını, bir fırın sütlaç yaptığını açıkladı takipçilerine. Bu arada ben de sütlaca baktım. Biraz kolpa gibi geldi o sütlaç bana ama eğer gerçekse helal olsun Körcerrah.
Evet, bir paylaşım da Soulless tarafından geliyor. Kendisi ekip arkadaşlarına elleriyle bizzat yemek pişirmiş ama Solkay yemeği beğenmediğini söylüyor.
Bir tane pandaya Adana usulü yemek yapmışım ızgarada. Kemirmiş, bitirmiş, ellerini yıkıyor yağlı yağlı. Hiç de güzel değildi. Hiç de güzel değil miydi? Ulan utan utan be, utan be.
Soulless vallahi nankör bunlar. Gel sen buraya yemeği pişir. 3 öğün, 5 öğün, 10 öğün ben yerim yemeğini ya. Hocam haberi yemek haberi verdik. Ütü de yaptırdınız.
Acıktın mı?
Acıktım tabii. Yok mu bir şeyler?
Önce bir hak etmen gerekiyor.
Nasıl hak edeceğim hocam? Sunuyorum işte.
Programı bitirelim, ondan sonra sana tatlı söz.
Tamam, gidiyoruz beraber tatlı yemeğe.
Tamam, gidiyorum.
Tamam, senden ama hesaplar.
Benden.
Tamam, adamsın hocam, seviyorum seni.
Afiyet olsun.
Solkay, Lat, Sketch ve Soulless dörtlüsü tatile gidiyor. Soulless sen elini orada hiçbir şeye bulaştırma. Bırak herkes bulduğunu yesin. Gündeme bomba gibi düşen bir haber var sırada. Nedir o? Next Rüya takımından 3 oyuncu Frozen, Yekta ve Kudur pişti oldular. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Egoist Pati'nin numarası ifşalandı. O da battı balık yan gider dedi. Kendi numarasını yayında açıklayacağını belirtti. Hocam bir kontrol edelim mi?
Arayalım bir bakalım.
Hocam arıyorum o zaman.
Benim pek umudum yok ama.
Hocam kesinlikle benim de umudum yok. Bir şansımızı deneyelim istiyorum. Şansımızı deneyelim.
Deneyelim hadi.
Çalmıyor. Ha bir dakika çaldı. Bir dakika çaldı.
Alo.
Merhabalar, Egoist Pati ile mi görüşüyoruz?
Evet benim.
Biz şu anda şaşırdık. Hocam açtı. Evet Burak Bey, biz PUBG Mobile stüdyolarını arıyoruz. Ben Sencerez, haftanın bombalarını çekiyoruz. Nasıl ulaştık biz de bilmiyoruz.
Tabii ki nereden buldun numaramı demiyorum Sencer. <laughs>
<laughs> Yani numaranız buraya kadar geldi. İnanılmaz bir olay. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyim. Yani çağrı merkezi gibiyim. Sürekli <laughs> telefonla konuşuyorum.
<laughs>
Müsaitse bağlayalım hemen.
Bak saygıdeğer yönetmenimiz diyor ki müsaitse diyor bizimle bir röportaj yapma şansı var mı? Çok kısa sizi böyle bir alsak.
Tabii. Tabii ki her zaman.
Tamam. Hocam geliyorum diyor. Ben kapatıyorum şimdi. Hemen iletişime geçiyoruz.
Tamam, görüşürüz.
Bir röportaj yapıyoruz.
Hemen bağlayalım.
Evet, yanımızda kim var? Tabii ki Egoist Pati var. Ego hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Selamlar.
Nasılsın? İyi misin? Keyifler nasıl?
Çok iyiyim. Çok güzel günler geçirmeye başladım. Çalışıyorum. Keyfim yerinde. Sen de iyisin.
Ben de iyiyim. Süper. Haftanın bombalarını birer birer patlatıyoruz.
Bir dakika Sencer. Bir saniye. Alo. Çekimdeyim. Arayayım mı birazdan? Tamam. Tamam. Sencer, bende durumlar hep böyle. Bir daha çalıyor. Açmayacağım. Arayan arkadaşlar kusura bakmasın, açmayacağım. Devam edebiliriz Sencer.
<laughs> Bu telefon sizi zorluyordur ya. Sürekli çalıyor mu böyle?
Videolarımda sürekli <laughs> telefonla konuşuyorum. Yayınlarımda sürekli telefonla konuşuyorum ama hoşuma gitti. İnsanlarla iletişim arttı bu sayede. <laughs>
<laughs> Vallahi Allah kolaylık gelsin, versin diyelim. Biz de hazır sizi yakalamışken sizlere birkaç tane sorumuz olacak. Öyle hemen bırakmayız.
Tabii.
Rekorlarla dolu bir Avrupa Şampiyonası ve inanılmaz iyi bir sonuç. Bu serüveni bizlere nasıl özetleyeceksiniz?
Valla bugün için gerçekten zaten çalışmıştık. Türkiye'de amacımız tabii ki şampiyonluktu ama ilk hedefimiz aslında Avrupa'ya gidebilmekti. Avrupa'ya gittim mi gerçek gücümüzü gösterecektik. Çünkü yeni kurulan bir takımdık ve gayet iyi bir süreç geçirdik. Avrupa tam bizim kalemimizde, rekor kırdık bu sayede.
Çok güzel, çok güzel. Buradan başarılarınızın tabii ki devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bu başarılar nerede gelecek? Tabii ki PMPL'de gelecek. PMPL oldukça tabii yaklaştı. PMPL ile ilgili takımda havalar nasıl, düşünceler, hedefler nasıl?
Evet.
Bu konuda da görüşlerinizi merak ediyoruz.
Vallahi bizim çocuklar tatilde şu anda. Ben anlamadım.
<laughs>
Buradan onlara da çok selam söylüyorum. <laughs> Tatilden geldikleri gibi zaten tatilden önce de çok sert bir çalışma süreci geçirmişlerdi. Şimdi kısa bir tatil verdik. Tatile yolladık oyuncuları. Onlar geldikten sonra yine çok sert bir şekilde çalışmaya devam edip bu sefer PMPL şampiyonluğuyla beraber Avrupa şampiyonluğunu da elde etmek istiyoruz.
Bir diğer sorum da sizin birazcık daha takım olarak Fireflux bünyesinde en büyük hedefimiz nedir? Yani bunu oyunculara da ayrı ayrı sormuştum.
Dünya şampiyonluğu.
Size de soruyorum. Dünya şampiyonaları var biliyorsunuz.
Dünya şampiyonu.
Nasıl bir başarı sizi tatmin eder diyelim.
Sencer dünya şampiyonu.
Oo, gayet.
Sencer dünya şampiyonu. Yani çıktığımız ilk Avrupa arenasında Avrupa şampiyonu olduk. Çıktığımız ilk dünya şampiyonasında dünya şampiyonu olacağız. Allah izin verirse.
Evet, hep takımla ilgili başarıları, oyuncuları konuştuk. Birazcık da sizinle ilgili konuşalım. Uzunca bir süredir ortalarda birazcık yoktunuz. Şimdi yayınlara da geri başladınız. Siz de bomba gibi girişinizi yaptınız. Artık bizleri, izleyicilerinizi neler bekliyor olacak?
Valla hem Twitch yayınlarına başladım hem YouTube kanalıma, iki YouTube kanalıma da videolara başladım. Neden video atmadığımı şimdi moral bozmuyorum.
Hı hı.
Buradan atmayayım, bilenler biliyor. Bir süre 6-7 ay kadar yoktum ama çok güzel bir geri dönüş yaptım.
Hı hı.
İlgi alakayla çok teşekkür ederim. Şimdi çok özel içerikler hazırlıyoruz. Çok özel içerikler de sürpriz olsun. Bu hani dönercilerin özel sosları olur ya, <laughs> onlardan gibi düşünün.
<laughs>
Tarifini veremeyeceğim özel içerikler var. Çok yakında sizlerle olacak o da.
Dönerciler şunu yapıyor ama genelde. Hani bir sarımsak var diyor, pul biber var diyor, gerisi sosu bende diyor. O sürprizlerin içerisinden böyle bir pul biberi, sarımsağı alabiliyor muyuz peki?
Hocam telefon numaram ifşalandı. Yeter.
<laughs>
<laughs> Yok, hiçbirini söylemeyeceğim. Hepsi bende gizli kalsın. Ama beni tanıyanlar bilir.
Hepsi gizli kalsın.
GGŞA tadında yeni formatlar geliyor.
Evet, biz de heyecanla yeni formatlarınızı bekliyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Hadi öpüyorum. Kolay gelsin herkese. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, bir diğer haberimiz de Rebellion'dan geliyor olacak. Rebellion TikTok banının kalktığını, yayınlara tam gaz devam edeceğini açıkladı. Geçen haftanın UC kazanan talihlileri açıklandı. Onlara afiyet bal buz M4 olsun diyelim ve bu hafta UC'leri nasıl kazanacağınızı anlatalım. Bu hafta ütü yaptık. Geçen hafta Hawaii'ye gittik. Bu tarz önerilerinizi bize yorumlar kısmında belirtin. Siz de UC kazanma şansını yakalayın diyelim ve bu haftanın maalesef üzülerek sonuna geliyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki hafta Sencerez'le haftanın bombalarında görüşmek üzere. Hocam bunu ses eşleme olarak kullanabilir miyiz?
3, 2, 1 kayıt.
Bu benim yaptığımda daha az kırışıktı. Ütüye başladığım halden daha fazla kırışık şu an. Bu nasıl bir ütü? Değişik bir makine. Nasıl bulmuşlar değil mi? Baksana neresinden nasıl bir mekanizma anlayamadım mesela yani. Burasında su var, ısınıyor falan.
Su fışkırtıyor.
Ütü paketçi gibisin maşallah.
<laughs>